De kadın müminlerin akıntısına kendilerini iyice kaptırdıkları inançların arkasında bir tanrı değil, kendilerini esarete sokan korkunç bir erkek egemen anlayış yatmaktadır. Erkek, erkek egemenliğini toplumların yönlendirilmesinde nasıl kullandıysa aynısını senaryolaştırıp sahneye koyduğu ilahiyatta da kullanmış, kendisini bu sahnenin başrol oyuncusu ilan ederken kadına hep ikinci sınıf figüratif rolleri layık görmüştür.
Defol. Defol.
Erkek kutsal kitap yazıcıları kadın aleyhine olacak ne varsa hepsini uydurup yazmış ve bunları bir de şayet varsa cinsel ayrımcılık yapması asla söz konusu olamayacak bir tanrıya mal ederek tanrı vahyi diye insanlara yutturmaya çalışmışlardır. Yazıcıların hünerli ellerinden çıkma bu çakma vahiyler sayesinde de egemenliği iyice ele geçiren erkeğin günümüze kadar kadın üzerinde uygulamadığı şiddet ve baskı kalmamıştır. Ve ne yazık ki pek çok kadın da kendisine dayatılan bu sahte vahiylere içinde sırf tanrı sıfatı geçiyor diye kolayca kanıp biat etmiş ve hala da etmeye devam etmektedir.
Çarşafımızdan onur ve gurur duyuyoruz ve ebediyete kadar da böyledir. Çarşaflı her bir kadın şafaktan önceki siyahlıktır.
Senaristliğini bizzat erkeğin yapıp sahneye koyduğu bu sahte ilahiyat oyununda kadına verilen en önemli rol şeytanı oynamak oldu. Erkek bu rolde kadına şeytan kostümlerini giydirdi ve onu şeytanla özdeşleştirdi. Aklı başında hiçbir tanrının tasarımını asla yapamayacağı bu kostümlerle kadın artık şeytan sıfatını ilelebet ağır bir yük olarak sırtında taşıyacak, tarihin her döneminde erkekleri sürekli baştan çıkartmaya çalışan kötü bir varlık yerine konulacaktır. Bir kadının üzerindeki en ağır baskı da bu yüzden erkeğin fiili baskısı değil, en başta kromozomlarıyla oynanmış olan işte bu ilahi genetik baskıdır. Atalarından miras kalan bu G D O'lu genetik yasayı erkek tarihin her döneminde artık devamlı kullanacak, kadınla yaşadığı her itilafında ona durmadan genlerinde taşımış olduğu şeytani kimliğini hatırlatacaktır. Hatırlattığı kadar da onu tek kişilik mahkemesinde yargısız infaz edip zindanlara tıkacaktır.
Kadın iblisin oklarından bir oktur. Saplanır, zehirli. Kadın şeytan suretinde gelir ve şeytan görünümünde arkası dönük gider. Tık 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 geliyor. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten gel canım gel aman.
Erkekler kadınlar üzerinde yöneticidirler. Kadın mı daha iyi idare eder, erkek mi daha iyi idare eder? Erkek daha iyi, iyi idare eder.
Kadının kocasını boşama hakkı yoktur. Erkeğin kadını boşama hakkı vardır.
Tanrı adına derken aslında tam bir komediye dönüşmüş olan bu tür bakış açılarıyla kadına ne kadar tutarlı ve dürüst yaklaşılabileceğini ve bu yaklaşımlarında var olduğu iddia edilen bir tanrıya ne kadar yakışık alabileceğini varın artık siz hesap edin. Erkeklerin zaten egemen olmaları nedeniyle bütün bu saçmalıkları görmezden gelmelerini hadi bir yerde anladık diyelim. Peki ya kadınların bunları kabullenmelerine ne demeli?
Bir kadının kendisine dayatılan bu tür saçmalıkları sorgusuz sualsiz kabul etmesi, tüm kadınlık onur ve haysiyetini çiğnemesi için erkeğin ayakları altına sermesi olduğu kadar, hastalık olarak da ilahi mazoşizmin ta kendisidir.
Şu kumaş parçası dediğiniz şey var ya, o beni onurlandırıyor. O beni koruyor.
O zaman ilahiyatta kadının misyonunun Tanrı tarafından değil de erkekler tarafından nasıl belirlendiğini ve bu yüzden de kendilerini gereksiz yere zindanlara hapsettiklerini göstererek onları bu hastalıklarından biraz olsun kurtarmaya çalışalım. Yazıcıların kadını dışlamada buldukları dahiyane formül onu şeytanla eşitlemek oldu. Ama bu yeterli değildi. Çünkü onu günaha sokacak ve tarih boyunca da lanetlenmesine neden olacak çok güçlü bir silah daha gerekiyordu. Bu güçlü silah da elma oldu. Elma da devreye girince ilahiyatta denklem bu defa tam olarak yerli yerine oturmuş oldu. Sakın elma mı diyerek gülüp geçmeyin ha. Sonra maazallah bütün bir ilahiyatı dümdüz edersiniz valla. Çünkü gelmiş geçmiş, yaşanmış yaşanacak ne varsa, bugünkü varlığımızı, yediğimiz içtiğimiz sıçtığımız her şeyi basit bir elmaya, daha doğrusu elmanın kadın tarafından bir defacık ısırılmasına borçluyuz. Bitti mi? Elbette ki hayır. Zira koskoca kainatın yaratılış felsefesi de dahil olmak üzere evrende var olmuş ve belki de var olacak olan ne varsa, nebulalar, yıldızlar, galaksiler, kara delikler, kendi güneş sistemimiz ve gezegenleri olan Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton hepsi ama hepsi tıpkı bir elma kurdu gibi gelip küçücük bir elmanın içerisine yerleşmiştir. Bütün bir kainat ve hatta belki de kainatlara hükmettiği iddia edilen bir yaratıcının bütün bir yaratılış felsefesinin getirilip de ağaçta masum masum asılı duran ve gel beni ye diye bağıran basit bir meyveye ve onun şeytanın baştan çıkardığı Havva tarafından yenmesine ve de Adem'e de yedirtmesine bağlanması ne kadar garip ve komik değil mi?
İyisi mi gelin gerçek bir yaratılış felsefesiyle hiçbir ilgisi olmayan, tamamen tarihteki erkek yazıcıların kalemlerinden çıkma bu saçma sapan hikayeye kısaca bir göz atalım ve böylece Tanrı'yı da kadınları da zan altında kalmaktan kurtarmış olalım. Yazıcıların anlattığı bu son derece basit hikayeden yola çıkacak olursak, Tanrı'nın gök katlarında yaratmış olduğu melekleri ile birlikte yaşamaktan bir hayli canı sıkılmış olmalı ki, bütün bir evrenin neden yarattığını unutup ve hepsini bir kenara koyup sadece ufacık dünyamızda kendisine oynayacağı oyuncaklar yaratmaya karar verir.
Ama nedendir bilinmez, Tanrı'yı bu yaratılışa sürükleyen ana fikir de sekstir. Böyle olmalı ki kutsal kitaplar ortada o kadar çok şey dururken ağırlıkla insanların cinsel yaşamlarından bahsetmektedir. Bu fikrini gerçekleştirmek için de Yüce Tanrı ilk etapta elini yüzünü çamurlara bulaştırmak pahasına da olsa seksin muhataplarından biri olarak önce çamurdan Adem'i yaratır. Yalnız pardon, iyi de Tanrı sadece bir ol demesiyle zaten her şeyi yaratmıyor muydu? Bunun için çamurla falan uğraşmasına ne gerek vardı ki? Her neyse biz kafaları daha fazla bulandırmayalım ve devam edelim. Yaratılan Adem Baba üzerindeki çamurları silkeler ve yalnız başına cennette salak salak dolaşmaya başlar. Ama canı da bu arada yalnızlıktan bir hayli sıkılmaktadır. Tanrı onun bu durumuna çok üzülür ve seks üzerine kurulu yaratılış projesinin ikinci adımı olarak Adem'e bu defada bir eş yaratmaya karar verir. Ama şimdi burada bir kez daha stop. İyi de her şeyi bilen ve önceden görebilen Yüce Tanrı, Adem'in yalnız kalacağını, sıkıntıdan patlayacağını, ona zaten bir eş lazım olacağını görememiş miydi de durdu durdu da Adem'in yalnızlığı üzerine kadını yaratmayı buyurdu. Neyse yine devam edelim. Yalnız nedendir bilinmez, Adem'i çamurdan yaratmasını bilen Tanrı, kadını da yine çamurdan ya da daha makul herhangi bir başka şeyden yaratacağına anlamsız bir şekilde gider, Adem'in kaburga kemiklerinden birini çalar ve kadını ondan yaratır. Eh, kadın da böylece daha baştan erkeğin kıçına tabi kılınmış olur. Komedi üzerine komedi ki hem de ne komedi. Neyse hadi bunu da yuttuk diyelim ve devam edelim. Yaratılan kadının yani Havva'nın, kadın milleti değil mi işte, Adem'i baştan çıkartmak için yapmadığı cilve kalmaz. Ha bu arada hemen belirtelim. Yaratılan kadının adının Havva olduğu Kur'an'da yazmaz. Kur'an ona sadece Adem'in eşi ya da ondan eşi yaratıldığı gibi ifadeler kullanır. Kadına Havva diyen ise Tevrat'tır ve İslam ilahiyatçıları da zaten Kur'an'a değil Tevrat'a bakarak bu adı zikrederler. Sonra da her ne hikmetse Tevrat değişmiş olur.
Havva Havva
Burada Havva annemiz.
Havva anamız.
Hazreti Havva'nın
Adem'den de Havva yarattı.
Neyse takılmayalım, yine devam edelim. Havva anamızın gelişiyle birlikte Adem'in cennetteki yalnızlığı biter ama asıl hikaye de bundan sonra başlar ve meşhur elmamız da tam burada devreye girer. Tanrı tarafından tüm kötülüklerden uzak bir mekan olarak Adem ve Havva'ya tanıtılmış olan o güzelim cennete nasıl sızdığı hala tam olarak anlaşılamayan yılan ya da yılan kılığındaki şeytan artık her neyse Havva'nın aklına girer ve yenmesi yasaklanmış olan ağacın meyvesini yemesi ve sonra da Adem'e yedirtmesi için onu ikna eder. Ama biliyorsunuz erkekler öyle kolay kolay kül yutmaz. Bu yüzden de Adem yeme fikrinde önceleri ikna olmaz. Ancak Havva'nın müthiş cazibesine dayanamamış olmalı ki sonuçta o da ısırır ve ısırmasıyla da...
Her şeyi de yanlış anlamayın canım. Halbuki biz ilk defa çıplak olduklarını fark ettiler diyecektik. Ancak şu çıplaklık meselesi üzerinde biraz duralım isterseniz. Zira anlaşılan o ki günümüzde kadını durmadan kara çarşaflar içerisine hapsetme niyetindeki ilahiyatçılar o bakış sığlıkları ve Kur'an kavrama beceriksizlikleri yüzünden Kur'an dışı geliştirdikleri saçma sapan yorumlarla Havva anamız dedikleri kadını da ta o zamanlara giderek tamamen kapatmaya niyetlenmiş durumdalar. Kur'an'da yasak ağacın meyvesinin yenmesi üzerine Adem ve Havva'nın nasıl örtündükleri çok açıktır. O da avret, yani ayıp yerlerinin kapanmasıdır.
Ancak onlar ağacın meyvesini tadar tatmaz kendilerine ayıp yerleri göründü ve üzerlerini cennet yapraklarıyla örtmeye başladılar.
Bugün ufacık bir çocuğa bile avret yerleri neresidir diye soracak olsanız, yüzünün kızarmasından vermeye çalıştığı cevabı hemen anlarsınız. Ama ne yazık ki ufacık bir çocuğun bile kolayca anlayabildiği bir şeyi koca koca ilahiyatçılar anlayamamış, saçma sapan yorumlar katarak Adem ile Havva'nın kapanmasını iyice bulandırmışlardır.
Hür kadının elleri ve yüzü müstesna, bütün bedeni avrettir.
Allah Celle Celaluhu kadının yüzü, eli, ayağı hariç her tarafı örtülmelidir diyor.
Hatta bazıları daha da ileri giderek kadının tamamını avret ilan ederler.
Kadın avrettir. Yani kadın tepesinden ayağının tırnak ucuna kadar kadının her yeri avrettir.
Ey insafsızlar! Madem böyle türban ve çarşafla da uğraşacağınıza kadını havaya uçurup tamamen imha edin, olsun bitsin.
İlahiyatçıların iddialarından yola çıkacak olursak, örtünme Kur'an'ın evrenselliği gereği madem ki günümüz kadınları için mecburiyet taşımaktadır, o zaman geçmiş için de mecburiyet taşımalı ve Havva mutlaka çarşafa sokulmalıdır. Ama maalesef bu durumda hüküm tam olarak uygulanmış olamaz. Çünkü Kur'an yasak ağacın meyvesinden yenmesiyle birlikte her ikisinin de avret yerlerini örtmeye başladıklarından bahsetmektedir.
Ancak onlar ağacın meyvesini tadar tatmaz kendilerine ayıp yerleri göründü ve üzerlerini cennet yapraklarıyla örtmeye başladılar. Üzerlerini cennet yapraklarıyla örtmeye başladılar. Üzerlerini cennet yapraklarıyla örtmeye başladılar.
Hüküm bu olduğuna göre o zaman Adem ve Havva'nın her ikisi de çarşafa bürünmelidir. Yoksa tek başına Havva değil. O zaman hadi bakalım erkekler, hep birlikte çarşaf giyinmeye.
Şimdi konumuza şayet tekrar dönecek olursak, Adem ile Havva cennetin yasak ağacının meyvesinden yemeleri üzerine Tanrı tarafından cezalandırılır ve cennetten kovulurlar. Kovulurlar kovulmasına da lakin bir yığın soru işaretini de geride bırakırlar. Örneğin neden kovuldukları başlı başına bir soru işaretidir. Cennetin yasak ağacının meyvesinden yedikleri için mi? Ama bunun kadar saçma bir gerekçe olamaz ki. Sen her şeyi serbest bırak, gel sadece bir tek ağacı yasakla. Aklı başında hiçbir tanrı böyle bir yasak koymaz. Peki nedir o zaman? Cennete yılan kılığında sızmış şeytan ve ona Havva'nın kanmış olması mı? Ama bu da bir neden olamaz ki. Çünkü cennetin her türlü kötülükten uzak bir mekan olduğu Adem'e de Havva'ya da Tanrı'nın bizzat kendisi tarafından söylenmiştir. Bu durumda kötülüğün ne olduğunu bilmeyen Havva, yılan ya da şeytanın kötü olduğunu zaten bilemezdi ki. Ayrıca şeytan kötüyse bu Tanrı'nın bir hatasıdır. Çünkü şeytanı yaratan da Tanrı'dır. Ancak her şeyi mükemmel yarattığından bahsedilen Yüce Tanrı bu defa hiç de o kadar mükemmel yaratamamış olacak ki ortaya şeytan gibi bir imalat hatası çıkabilmiştir.
Nasıl? Ben mi?
Ve görünen o ki bu hata da Tanrı tarafından bilinçli olarak baştan planlanmıştır. Böyle olmalı ki ne kadar şeytan da eskiden bir melekti dense de ayrım gözetilerek melekler nurdan, şeytan ise cinlerle birlikte ateşten yaratılmıştır. Bu da bize kötülüğün ne yılana, ne şeytana, ne yasak ağacına, ne onun meyvesine, ne de o meyvenin önce Havva, daha sonra da Adem tarafından yenmesine bağlanamayacak kadar çok daha önceden bizzat Tanrı tarafından bilinçli olarak kurgulandığı cevabına götürür.
Kadın iblisin oklarından bir oktur.
Onun için de sayın hanımlar, siz ilahiyatçıların söylediklerine hiç aldırış etmeden rahat rahat elmalarınızı yiyin ve haklarınızı aramaktan da asla vazgeçmeyin. Sizin bu rahatlığınız ve de hak arayışlarınız, inançlar üzerinden nemalanmaya çalışan ilahiyatçıların da, ilahiyatçıların fetvaları üzerinden egemenliklerini sürdürme niyetindeki erkeklerin de işine elbette ki gelmeyecek, bunları bugüne kadar olduğu gibi yine bastırma yoluna gitmek isteyeceklerdir. Çünkü bilirler ki doğruların her açığa çıkışı, kendi rant ve egemenlik kapılarının kapanışını, sizin ise özgürlük kapılarınızın sonuna kadar açılışını getirecektir. Bunu engellemek için de sizi bugüne kadar olduğu gibi yine Allah'la korkutmak isteyeceklerdir. Bu yüzden de bu korkuya kapılarak asıl kendileri Allah'tan korkmayanlara bu ödünü asla vermeyin ve her zaman aklınızdan ve doğrulardan yana olun. Zira şayet bir Tanrı varsa o Tanrı'nın kendisinden korkanlardan değil, mutlaka kendisini seven ve doğruların peşinden gidenlerden yana olması gerekir. Şayet olmuyorsa o Tanrı zaten bir Tanrı değildir. Daha doğrusu yok demektir. Varsa da mutlaka sizinledir.